Voleyle defalarca izlenecek bir gol atıyor.
Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor. Karşılığını da golle alıyor.
Dev derbi az sonra başlıyor. Galatasaray ve Beşiktaş kozlarını paylaşacak. Maçın sonunda kim galip gelecek hep birlikte göreceğiz. İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla katkıda bulunacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Galatasaray'ın ilk 11'i. Uğurcan Çakır, 7 numara, Sallai,
Galatasaray Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
numara, Davinson Sanchez,
Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Elmalı, 34 numara, Lucas Torreira, 10 numara, Leroy Sané, 53 numara, Barış ve 45 numara, Victor Osimhen.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Şimdi Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Rams Park Stadyumu'na çok teşekkürler ve iyi seyirler.
İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. Ndidi, Rafa Silva, Çerni, Leroy Sané, Gabriel Sara. Eren Elmalı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Tehlikeli şutu önlüyor. Ceza sahasının içine doğru. Topu kaleden uzaklaştıramadı. Tehlike sürebilir. Rafa çok ince bir pas verdi. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti.
Değerli seyirciler, karşılaşma sırasında oyunun gidişatını olumsuz etkileyebilecek düdük gibi dikkat dağıtıcı unsurların kullanılmasını
Sane kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir.
İyi seyirler dileriz.
Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Tammy Abraham. Rakip kaleye doğru ilerliyor. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Barış Alper Yılmaz. Eren Elmalı. Müdahalesini yaptı ve topu taca gönderdi. Torreira. Leroy Sané. Leroy Sané. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Öne geçmeleri için mutlak bir fırsattı. Bu sefer olmadı ama yine deneyeceklerdir.
Yerinde müdahaleyle tehlikeyi uzaklaştırıyor.
Tam zamanında müdahalesini yaptı.
Çerni. Topu saklamak için fiziğini kullanıyor. Ndidi. Beşiktaş hücumda hareketleniyor. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Takım arkadaşlarından destek var. Dengeli bir ara pası.
Galatasaray son 15 dakikadır topla daha çok oynayan taraf. Açıkçası gol atmak için ellerinden geleni yapıyorlar ama son vuruşlarının daha iyi olması lazım.
Osimhen şutu kesiyor. Galatasaray bu köşe vuruşuyla öne geçmeye çalışacak. Kornerden ceza sahasını ortaladı. Şimdi pozisyon yaratabilir. Kaleci bu kurtarışla daha büyük bir tehlikeyi önlüyor. Tammy Abraham. Ndidi. Nefis bir müdahaleyle topu kazanıyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Torreira pozisyonu bitirebilecek mi? Ve muhteşem bir gol! Voleyle defalarca izlenecek bir gol atıyor. Santra'yla maç tekrar başlıyor. Beşiktaş bir gol farkla yenik durumda. Leroy Sané. Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Svensson. Bir pas arasıyla rakibin pozisyonunu bozuyor.
Kritik müdahale rakibin tehlikeli hücumunu kesti.
Etkili bir baskıyla hücum bölgesinde topu kazanıyorlar. Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi. Hakemin kararı faul. Beşiktaş serbest vuruş kazanıyor.
Frikikten topu ceza sahasına doğru ortaladı. Rakibi önde karşılayarak araya giriyor. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. İlk devrede taraftarı memnun eden bir performans sergilediğini gördük.
İlk yarıda gerçekten iyi oynadı. İkinci yarıda da arkadaşları ona ayak uydurduğu sürece sorun yaşanacağını sanmıyorum.
Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Rakip kaleye doğru mesafe kat etmek istiyor. Beraberlik golü için önemli bir fırsat. Beşiktaş köşe vuruşu kullanacak. İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Bu pasa izin vermedi ve topu kazandı.
Oyunu okudu ve pas arasını yaptı.
Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Beraberlik şansı ve oyun devam ediyor. Atak devam edebilir.
Bu dakikalarda baskıyı artıran Beşiktaş skoru eşitlemeye epey yaklaştı. Ama direk engeline takıldı.
Topu kaleden uzaklaştıramadı. Tehlike sürebilir. Şimdilik tehlike geçiyor. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Şimdi topu arkadaşlarını ortalayabilir. Kaleciyi hiç zorlamayan bir orta oluyor. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Uzak direği düşündü. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark 2'ye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Sané nasıl bir orta açıyor öyle. Ardından gerçekten güzel bir kafa vuruşuyla topun ağlara gidişini izledik.
Ve durum 2-0'a geliyor. Rashica. Beşiktaş hücumda hareketleniyor. Rakip takım tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez. Kendi yarı sahalarında garanti pasları tercih ederek sürenin akmasını sağlıyorlar. Sané rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Ve kontratak fırsatı olabilir. Şimdi savunmada daha fazla desteğe ihtiyaçları var. Şimdi farkı indirebilir. Ve kaleci uzanmayı başardı. Aradan nefis gönderdi. Ve bu şutu kurtarıyor. Ve iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği hamlesi geliyor. Yakındaki arkadaşına gönderdi. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Uğurcan Çakır. Şimdi topu saklamak için fiziğini kullanıyor. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 15 dakika kaldı. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz topu rakip kaleye sürüyor. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı? Ve farkı 3'e çıkaran gol geliyor. Çok formdalar. Duracak gibi değiller.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Fark açılıyor.
Galatasaray'ın 9 numara Victor Osimhen.
3-0. Ndidi. Orkun Kökçü. Rashica. Karşılaşmada normal sürenin bitimine 10 dakika kaldı. Ndidi. Osimhen. Ceza sahası içinde son derece soğukkanlı. Mert Günok. Bu topu uzaklaştırmak istedi ve kornere gönderdi.
Çıkan oyuncu
Mantıklı bir hamleyle topu dışarı attı. Acaba köşe vuruşunu da iyi karşılayabilecekler mi?
11 numara Cengiz Ünder.
Kısa bir top kullanmayı tercih etti. Topu yakın direğe gönderiyor. Rakibin tehlikeli atağını faul yaparak kesti. Bu pozisyonda kart çıkabilir. Hakem elini cebine götürdü ve sarı kart çıkıyor.
Maçın bundan sonraki kısmında biraz çekinerek oynayabilir.
Ceza sahasına doğru bir orta. Fena bir kafa vurmadı ama yandan dışarı gitti. Zamanlaması iyiydi fakat hedefi tutturamadı.
Beşiktaş topun kontrolünü kaybetti. Mario Lemina. Ani bir atak fırsatı doğuyor. Hala kaleyi düşünebilir. Ve gol geliyor. Fakat bu gol onları pek kurtarmayacak. Çünkü çok büyük bir farkla gerideler.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor. Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor. Karşılığını da golle alıyor.
Beşiktaş'ın golü
Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor. Mücadelenin kazananı Galatasaray 3 puanı alıyor.
Teknik direktörün çok etkili bir oyun planı hazırladığını söylemeliyiz. İki farklı galibiyetin arkasındaki en önemli etken buydu.
Osimhen bugün beklendiği gibi iyi bir performans sergiledi. Takımının ne kadar önemli bir parçası olduğunu bir kez daha gördük.
Evet, bugün güzel bir oyun sergileyerek sahanın iyilerinden biri olmayı başardı. Galibiyette de payının olduğunu söyleyebiliriz.